Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnşallah bugün Allah'ın El-Kadir sıfatı hakkında konuşacağız. Allah'ın zati sıfatlarını bitirmiştik. Subuti sıfatlarına devam ediyorduk. İnşallah el-irade sıfatıyla alakalı bir e, kelimeyi açıklayacaktık. Bir cümleyi açıklayacaktık. O biraz tafsilatlı olduğu için inşallah onu sonraya bıraktık. E, bugünkü sohbetimiz El-Kadir, Allah'ın El-Kadir sıfatını açıklayacağız. Evet. El-Kadir'in manası kudretle mevsuf demektir. Yani Kadir Allah'ın sıfatı olarak güçlü, kuvvetli, istediğini istediği gibi yapabilen, aciz olmayan demektir. Evet. Şimdi mutlak kadir her varlığı tek başına ve kendi dilemesi ile kimseden yardım alma ihtiyacı duymadan yoktan var edendir. Bu da ancak Allah için geçerlidir. Bu sıfat ezeli ve ebedidir. Allah Teala bu sıfatla varlığı ve yokluğu caiz olan her şeye tesir eder. Allah'ın kudreti vecibül vücut ve var olması imkansız olanla alakalı değildir. Allah'ın kudreti varlığı aklen mümkün olan şeylerle alakalıdır. Şimdi kudret sıfatının zıttı olan acizlik ve güç yetiremek, yetirememek Allah hakkında düşünülemez. Tekrarlayalım inşallah cümleyi. Kudret sıfatının zıttı olan acizlik ve güç yetirememek Allah hakkında muhaldir. Yani düşünülemez. Allahu Teala En-Nur suresinin kırk dört ve kırk beşinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Yukallibullahu al-leyle ve'n-nehar. İnne fî zâlike le'ibreten li'ulil ebsâr. Vallahu halaka kulle dâbbatin min mâ. Feminhum men yemşi alâ batnihi ve minhum men yemşi alâ ricleyn ve minhum men yemşi alâ erba' Yehlukullahu mâ yeşâ. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir.
Allah geceyi ve gündüzü çeviriyor. Şüphesiz bunda basiret sahipleri için nice ibretler vardır. Allah bütün canlıları sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üzerinde sürünerek yürür, kimi iki ayak üstünde yürür, kimi de dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğini yaratır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Evet, şimdi inşallah İmam Tabari kırk dördüncü ayetin tefsirinde buyuruyor ki Allah-u Teala bu ayeti kerimede gökte oluşturduğu bulutlardan yağdırdığı yağmurun bir lütuf olduğunu ve aynı bulutlardan dilediğinde dolu da yağdırarak istediği yere isabet ettirdiğini, böylece dilediğinde nimeti felakete çevireceğini beyan etmektedir. Ayrıca şimşeklerin çakmasından çıkan güçlü ışıkların neredeyse gözleri kör edecek güçte olduğunu ve bunu kendisinin meydana getirdiğini açıklıyor. Allah-u Teala ayrıca geceyi gündüze, gündüzü de geceye çevirdiğini, bunları uzatıp kısalttığını beyan ediyor. Ve bütün bunlarda basiret sahibi olan insanlar için Allah'ın kudretinin büyüklüğünü gösteren bir delil olduğunu bildiriyor. kırk beşinci ayet hakkında İmam Tabari şöyle buyuruyor. Allah bütün canlıları sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üzerinde sürünerek diye geçiyor ya ayet. Şimdi İmam Tabari bu ayetin tefsirinde buyuruyor ki Allah-u Teala bu ayeti kerimede kudretinin büyüklüğünü beyan ediyor. Ve bütün canlıları sudan yarattığını bildiriyor. Burada ifade edilen sudan maksat ya menidir ya da her şeyin aslının sudan olduğuna işarettir. Yani içtiğimiz sudan olduğuna işarettir. Allah-u Teala sudan yarattığı varlıkların bazılarının sürün, sürüngenler şeklinde, bazılarını iki ayaklı, diğer bazılarını ise dört ayaklı olarak yarattığını bildiriyor. Ve ayetin sonunda kendisinin her şeye kadir olduğunu beyan ediyor. Allah-u Teala yine El İmran suresi yirmi dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah.
Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemhullah ve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. De ki, içinizdekileri gizleseniz de, açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerde olanları da yerde olanları da bilir. Allah her şeye kadirdir. Allah-u Teala yine Maide suresinin yüz yirminci ayetinde şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin ve içlerindeki her şeyin hükümranlığı Allah'a aittir. O her şeye kadirdir. Evet. Şimdi bu meselede İmam-ı Azam Ebu Hanife El Fıkhıl Ekber adlı kitabında buyuruyor ki o kudretiyle daima kadirdir. Kudret onun ezelde sıfatıdır. Allah Teala alem ne dedik daha evvelki derslerimizde? Allah Teala alemin zatı da sıfatları da ezeli ve ebedidir. Evet. Biraz inşallah e, açıklayalım. Evet. Biraz açıklayalım. Allah Teala'nın her şeye kadir olması gerekir. Burada şey kelimesiyle varlığı aklen muhal olmayan, yani aklen mümkün olan şeyler kastedil, kast olunuyor. Yani tekrarlayalım. Allah Teala'nın her şeye kadir olması gerekir. Burada şey kelimesiyle varlığı aklen muhal olmayan, yani aklen mümkün olan şeyler kast olunuyor. Aklen var olması imkansız olan şeyler varlık sahnesine çıkamayacakları için kudret sıfatının bu gibi şeylerle ilgili bulunması uygun olmaz. Kudret sıfatı Allah'ın kudretinin varlığı mümkün olan her şeye yetmesi, Allah'ın her şeye kadir olması demektir. Yoktan var etmek, var olanı yok etmek kudret sıfatıyla gerçekleşir. Allah'ın kudreti sonsuzdur. Allah-u Teala dilerse bir anda bin değil binlerce, hatta milyarlarca kainat, evren yaratır. Dilerse de bir anda bütün varlıkları, tüm alemleri yok eder.
Allah'ın kudret sıfatı mümkün olan, yani aklın mümkün gördüğü şeylerle alakalıdır. Bu yüzden Allah-u Teala varlığı mümkün olan şeyleri yaratıp yok etmeye kadir ve kendi mülkünde dilediği gibi tasarrufta bulunmaya muktedirdir. Evet. Son şeyi bir daha tekrarlayalım daha iyi anlaşılması için. Allah'ın kudret sıfatı mümkün olan, yani aklın mümkün gördüğü şeylerle alakalıdır. Bu yüzden Allahu Teala varlığı mümkün olan şeyleri yaratıp yok etmeye kadir ve kendi mülkünde dilediği gibi tasarrufta bulunmaya muktedirdir. Evet. Allah-u Teala alemin El-Kadir sıfatını zikrettik. İnşallah e, bundan sonraki sohbetimiz Allah'ın El-Kelam sıfatı hakkında olacak. Allahu alem ve ehkem. Allah'ın rahmeti, mağfireti, merhameti üzerimize ve üzerinize olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.